En mutlu olduğun zaman ne zamandı? Bir düşün. Düşündün mü? Artık en mutlu olduğun zaman o olmayacak. Çünkü A Y T matematiği fulllemeye geldik. Şimdi A Y T matematiği nasıl fullleyeceğiz? Hemen bahsediyorum. Öncelikle Sveç kanalına hoş geldiniz arkadaşlar, ben Volkan. Şimdi birinci adım. Kendimi övüyorum. Bir. Öv. Ben Y K S iki bin yirmi A Y T matematik fullledim. Y K S iki bin yirmi birde bir daha girdim. Makara. Y K S iki bin yirmi birde A Y T matematik ilk otuz bir soru işaretledim. otuz bir doğru çıktı. iki. Sen ne yapacaksın? Kendini öv. Kendini öv. Aynen öv öv. Öv öv. Kendini öv. A Y T matematikte kaç net yapıyorsun? Çabuk söyle. Tamam. A Y T matematikte o kadar net yapıyorsan kendin çok kötüsün. Şaka yapmışsın. Övmeyeceksin kendini. Rezil bir durumdasın. Daha fazla yapman gerekiyor. kırk net yapmadığını söylediysen bana rezil bir durumdasın. kırk net yapmanın sırları bir. Şimdi abi sen konuları bitirmediysen direkt bitir. Daha videoyu kapat. Videoyu kapat. Çabuk. Hızlı ol. Şaka yaptım. üç. Konuların bitmediyse ya da konuların da eksik olduğun yerler olduğunu düşünüyorsan tamamını hani ben trigonometri yüzde yüzde değil şimdi ama hani. Hani yüzde yetmiş öğrendik kaçtık. Böyle bir şey yaptıysan kanka yapma bunu. Birin, üçüncü adımın, tamam mı? Üçüncü adımın direkt şu. Konuları çok iyi öğren. Konuları mükemmel öğren. Lütfen ama lütfen abi. Bak şunu anlamıyorum. Gidiyorsun limit türev integrali öğreniyorsun. Hayır kanka öğrenmedin sen. Onun üzerine bayağı uğraşman lazım ve bir tane soru kitabından en az tüm soru testleri çözmen gerekiyor. Gerekiyor buna. Konuları adam akıllı öğren. Konuları e, öğren. Tamam mı? Konuları öğrendin mi? Nasıl öğrendin? Video izleyerek, sorularını tamamen çözerek ve yanlışlarının tamamına, boşlarının tamamına adam akıllı baktıysan geç. Geri dön, şu anda bitirdiğini düşünüyorsan geri dön, o testlerin hepsini çöz bir daha. Yanlış boşlarına tekrardan bak, tekrardan çözmeye çalış. Çözemediğin tek bir soru dahi olursa kendini cezalandır. Yeni bir tane soru bankasından sürekli bir tane boş soru vardı. Bir daha baktın çözemedin. Ha, o zaman gidiyorsun başka bir soru bankasına, başka bir soru bankasına türev testi bir tane çözüyorsun. Ceza. Çöz. Full. Devam abi devam. Ha, bunu yaptın. Tamam çok iyi. O zaman iyi bir noktadasın. Bu, bu nokta iyi birine geldiysen, bu noktadaysan abi gidiyorsun denemelere başlıyorsun artık. Ama sana şöyle bir tavsiye vereceğim. Bana kızacaksın biliyorum. Matematikte şöyle bir olay yok. Zor çöz. Tamam mı? Zor çöz. En önemli tavsiyem bu olur sana. T Y T matematik için de olur bu arada, A Y T matematik için de. Zor çözmen gerekiyor senin. Ne kadar zor çözen adam varsa fullledi. Hiç şaka yapmıyorum. En zoru ne varsa. Ha bana burada şimdi şey diyor. Abi orijinal mi abi? Kanka ben sana zor soruyu ben veremem. Tamam mı? Ben sana bunu veremem. Ben sana bunu sağlayamam. Senin yapman gereken şey zoru bulup çözmek. En zoru neyse onu bulup çözmek. Yaz. İnternete yaz. Umurunda bile değil. Yaz abi.
Ne yaptın? Deneme çözdün. Tamam mı? Bir tane deneme çözdün. Baktın zor bir deneme ama bak. Ya da soru çözdün. En kötü olduğunu düşündüğün yer ya da denemede yanlış çıkan yer. Türev mi? Türev zor sorular. Bak bana böyle şeyler artık sormayın kanka. Yani gidin yayın mayın sormayın. İnsanlara yayın soruyorsun. Yaz abi internete. En zor hangisi? En zoru hangisi? En zor hangisi ise onu çözeceksin. İlk bunu yap. Çözdün on beş net mi? Yapacak bir şey yok. Geri kalan yirmi beş soruyu nasıl doğru yapacağına bakman gerekiyor. Zora alış kendini. Kendini zora alıştır. A Y T matematikte bu çok önemli. Lütfen. Çünkü bir sene sana zor sorar, bir sene sana kolay sorar. Sen kolaya alışırsan zor geldiğinde bitersin. Hiçbir şey yapamazsın. Zor çözmen gerekiyor. Ha bunları hallettin. Zoru da çözdün. Ha belli bir seviye netin geldi. yirmi yirmi beş oldu zorlarda. Ha, otuz olmadı, kırk olmadı. Nasıl olacak? Kanka bunun çözümü basit. Çok basit. Senin yanlış yaptığın yer neresi? Neresi? Problemler kısmıysa T Y T matematiği tam bitirmemesin demektir. Ha ama, ama trigonometri kısmında, logaritma kısmında, diziler, limit, türev, integral onlarsa fasikülden başka çaren yok. Fasikülü çöz. Fasikülü en sona bıraktım. Ha insanlar der bana ee, işte konu çalışırken fasikülü şey mi? Okey kanka, çalışabilirsin zaten. İstediğin kadar çalış. Yeter ki çalış. O, yani önemli olan bu sıra bile değil. İstersen en başta, en sondan başla. Önemli olan bakman. A Y T matematiği zaman harcaman gerekiyor senin. Full zaman harca. Ne kadar zaman harcayabiliyorsun harca. Hani insan şey olur ya, bilgisayar başında oturdun, işte masa başında oturdun, önüne test kitabını açtın ama hayallere daldın, hiçbir şey çözüm. Okey. A Y T matematiği zaman harcaman gerekiyor. T Y T Türkçe gibi dümenden bir ders değil bu. Adamı bitirir. Bitiren bir ders. A Y T matematikte bunları yap. Fasikülleri de çözdün, netlerini arttırdın. Şimdi en son noktaya gelelim. En son noktada senin çok sağlam bir şekilde netlerini arttırman gerekiyor. Tamam, belli bir seviyeye geldin ama daha da çok arttırman gerekiyor. Son adım abi. Altıncı adım. Senin abi denemeleri çözdün, zorları çözdün. Okey. Ama bunları asla çöpe atmıyorsun. Asla ama asla çöpe atmıyorsun. Notlarını da almış olduğunu umarım. Konuları çalışırken. Ha, tam çok not alınacak bir şey değil. Tabii ki biyoloji gibi bir ders değil ama yine de aldıysan okey. Bu soruları çözdün ya. Kanka bu soruların hiçbirini çöpe atma. İnternetten bulduysan da, yayından çözdüysen de, nereden çözdüysen çözdün. Lütfen ama lütfen hepsini ama hepsini baştan çöz. Baştan, yanlış boşları. Hepsini. Bu çok önemli. A Y T matematikte bu çok önemli. Çünkü senin buradaki çözdüğün sorular var ya. Buradaki soru çözdüğün soruların hepsinden çıkacak Y K S sınavında. Hepsinden çıkacak. Çok apayrı birkaç soru çıkıyor. üç dört soru çıkıyor. Geri kalan otuz beş soru en az burada çözdüğün sorulardan çıkacak zaten. Daha farklısı çıkmayacak. otuz beş tane soruyu burada. Sen bunları çözdün. Geri dön.
Ve geri döndüğünde o soruları tekrar tekrar çöz. Tekrar tekrar. Çözülmeyen soru bırakma. Çünkü onlar karşına çıkacak zaten. Bunu yaptıktan sonra netlerini artacak zaten. Hiç merak etme. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendine çok iyi bak. Hadi bay.